Sevgili vatandaşlarım, uzun süreden beri Cumhurbaşkanlığı seçimleri konusunda H D P'nin kilit rolü konusunda uyarıyor. Biz ne diyorduk? iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde H D P kilit rol oynayacak. H D P hangi tarafa destek verirse o tarafın kazanma ihtimali yüksek olacak. İttifaklar H D P'nin desteğini almak için adeta yarışa girecekler. Maalesef ki bu yarışın çok erken başladığını gördük. Şimdi Cumhur İttifakı'nın paydaşlarının H D P ile görüşülmesinin normalleştirdiği bir süreçten geçiyoruz. AK Parti heyetlerinin H D P'yi ziyaretler yaptığını görüyoruz. Neymiş efendim? H D P'nin desteği meclisteki oylamada önemliymiş. Tam da bu bizim bağımsız Cumhurbaşkanı adayı olarak Türkiye'nin H D P'ye muhtaç bırakılmaması için çıktığımız yolun ne kadar doğru olduğunu gösteriyor.